Bölüm 418, Hazine Odasına Giriş. İmkansız mı? Bu gizli görev ne kadar zor olabilir ki? Yuan, görevin zorluğuna şaşırmıştı. Belki de imkansız denmesinin sebebi, şu anda benim için kelimenin tam anlamıyla imkansız olmasıdır. Çünkü onlara yardım etmek için gereken gelişime sahip değilim. Yuan, durumun böyle olup olmadığını merak etti. Bir anlık sessizliğin ardından Yuan, iki gölgeli figüre baktı ve size yardım etmekten çekinmem, ama bunu ancak bana bir şey söz verirseniz yaparım, dedi. Ne oldu, diye sordular ikisi de aynı anda. Bana, beni kandırıp buradan çıkıp dışarıda sorun çıkarmayacağına söz ver. Sözünü bozarsan, tüm sorumluluğu üstlenir ve seni durdurmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Bu karanlık kişilere güvenmek ve söyledikleri kişi olduklarına inanmak istese de, asla fazla dikkatli olamazdı ve onların doğruyu söyleyip söylemediklerini bilmesinin bir yolu yoktu. İki gölgeli figür bir an birbirlerine baktıktan sonra neredeyse yemin ediyormuş gibi ellerini kaldırdılar. Ben, Yuning, cennet şahidim olsun ki sizi kandırmıyorum. Eğer sizi kandırırsam, cennet ruhumu bin parçaya ayırsın, diye samimi bir sesle yemin etti ölümsüz peri. Ben, Kiran, cennet şahidim olsun ki sizi kandırmıyorum. Eğer sizi kandırırsam, cennet ruhumu bin parçaya ayırsın, diye yemin etti tarikat lideri. Yeminleri bittikten sonra Yuan, atmosferde aniden derin bir auranın belirdiğini hissetti. Memnun musun genç adam? Hiçbir art niyetimiz yok, seni kandırmaya da çalışmıyoruz. Sadece bizi yıllarca karanlıkta tutan bu cehennemden kurtulmaya çalışıyoruz, dedi tarikat lideri Kiran. Şimdi cennete yemin ettik, eğer sizi aldatırsak gökler doğrudan doğruya ruhumuzu bin parçaya bölerek bizi cezalandıracaktır ve bu bize hiçbir şey kazandırmaz. Samimi seslerini duyan Yuan başını salladı, tamam, elimden geldiğince sizi buradan çıkaracağım. Gizli görev, sürgün edilmiş ölümsüzler, iyi kabul ettiniz. Teşekkür ederim genç adam. İkisi de ona saygılı bir şekilde eğildiler. Bana Yuan diyebilirsin, diye başını salladı. Bir süre sonra devasa altın bir tapınağın önüne geldiler. Burası hazine odası mı, diye sordu Yuan, etrafta oyalanmaya karar veren iki ölümsüze. Evet, burası ejderha hazinesi, dedi Yuning. Ve devam etti, gölge diyarı ile burası gerçek anlamda birbirine bağlı olmadığı için buraya giremeyiz, bu yüzden tek başına gitmen gerekecek. Yuan başını salladı ve ejderha hazinesine yaklaştı. Beni buraya getirdiğiniz ve diğer ruhların beni rahatsız etmesini önlediğiniz için teşekkür ederim, dedi onlara. Bu sizin bizim için yapacaklarınızın yanında hiçbir şey. Yuan başını salladı, ruh imparatoruna ulaşmak ve buraya geri dönmek için elimden geleni yapacağım. Acele etmeye gerek yok Yuan. Burada bizim için birkaç yüzyıl, hele ki birkaç yıl hiç önemli değil. En önemli şey kendini güvende ve hayatta tutmak.
Ölürsen her şey anlamsız olacak ve bu bizim kaderimizi de belirleyecek, dedi Yuning ona. Bizi unutmayın, dedi Kiran şakacı bir tonda. Yuan kıkırdadı ve merak etmeyin, bu kadar önemli bir şeyi unutmam. İkinizle sonra görüşürüz, dedi. Ne kadar erken olursa o kadar iyi. Kiran başını salladı. Bir süre sonra Yuan ejderha hazinesine girdi ve iki ölümsüz ruh birkaç dakika daha etrafta dolaştıktan sonra duman gibi kayboldular. Yuan, daha önceden açılmış olan ana kapıdan binaya girdikten sonra, en az yarım saat düz yürüyerek kat edilen çok uzun bir merdivenden inmeye başladı. Tahmin yürütmesi gerekirse, hazine odası aslında yerin onlarca mil altındaydı. Ve hiçbir pencere veya ışık kaynağı olmamasına rağmen, mekan loş bir şekilde aydınlatılmıştı, sanki ortada görünmez mumlar varmış gibi. Yuan aşağıya ulaştığında onu başka bir kapı grubu karşıladı. Bu sefer kapılar gerçekten mühürlenmişti ve kapıların her iki tarafına iki ejderha işlenmişti. Yuan derin bir nefes aldı, kapıya yaklaştı ve kapıyı iterek açmaya çalıştı. Ancak kapılar sıkı sıkıya kapalı kaldı. Buraya nasıl girebilirim? Anahtar bende olmalı, hem de iki tane, diye mırıldandı Yuan kendi kendine. Tam o sırada ejderha oymalarından biri aniden gözlerinden altın bir ışın fırlattı ve doğrudan Yuan'ın vücuduna indi. Işın sadece birkaç saniye sürdü. Tam gözden kaybolacakken kapılar birdenbire gürlemeye başladı ve bir an sonra yavaşça açıldılar. Gürültü kesilince Yuan derin bir nefes daha aldı ve ilerideki aydınlık odaya girdi. Odanın içindeki hava, sanki içeride bir klima varmış gibi, anormal derecede serindi ve oda Yuan'ın beklediğinden daha küçüktü. Normal bir mağazadan biraz daha büyük olan hazine odasının içinde, odanın çeşitli yerlerine düzenli bir şekilde yerleştirilmiş bir düzine kadar vitrin vardı. Bu manzara ona Feng Yuqiang'ın dükkanını kapatmadan önceki halini hatırlattı. Yuan hemen odanın etrafında dolaşıp vitrinlerdeki hazinelere baktı. Kanlı ejderha mızrağı. Sınıf, antik. Kalite, zirve. Gerekli fiziksel güç, 200.000. Gerekli zihinsel güç, 350.000. Açıklama, ejderha kanıyla işlenmiş güçlü bir mızrak. Hasarı %50 artırır. Silah nüfuzunu 1.000 artırır. Ne kadar güçlü bir hazine. Yuan, farkında olmadan mızrağa daha yakından bakmak için vitrini açmaya gitti. Ancak vitrinin üzerine dokunduğunda karşısına bir bildirim çıktı. Vitrin kutusunu açmak için bir ejderha tapınağı hazine anahtarını kullanmak ister misiniz? Ne? Bu sahip olduğum her anahtar için sadece bir hazine alabileceğim anlamına mı geliyor, diye mırıldandı Yuan sersemlemiş bir sesle. Şimdi ikinci bir anahtar elde ettiği için şanslı hissediyordu, çünkü bu, burada fazladan bir hazine daha elde edebileceği anlamına geliyordu.
Bölüm 419, Ejderha Tapınağı'ndan ayrılış. Hazine odasındaki bir düzineden sadece ikisini seçebileceğini anlayan Yuan, karar vermeden önce her bir hazineye dikkatlice bakmaya başladı. Bu sanki. Yuan, içinde tek bir damla kan bulunan cam şişeyi görünce gözlerini kıstı. Ejderha kanı. Açıklama, bir kişinin ömrünü 100.000 yıl uzatacak ve kişinin soyunu uyandırma yeteneğine sahip paha biçilmez bir hazine. Beklediği gibi, ejderha kanıydı. Ancak Yuan, eğer bilinirse kültür dünyasında savaş başlatacak olan bu kan damlası konusunda pek de heyecanlı değildi ve bunun sebebi de zaten elinde bulunan ejderha atasının kan özüydü. Ejderha atasının kan özü, sıradan kandan çok daha güçlü olmakla kalmıyordu. Aynı zamanda kan hattını da uyandırmıştı. Bu yüzden Feng Yukang'ın kanından elde ettiği 50.000 yıllık ömre ek olarak 100.000 yıllık ömre sahip olmak istemiyorsa, bu ejderha kanı onun için temelde işe yaramazdı. Böylece Yuan ejderha kanına birkaç saniye harcadıktan sonra, yarı saydam bir pelerin gibi görünen bir sonraki hazineye geçti. Görünmez ejderha pelerini. Sınıf, antik. Gerekli zihinsel güç, 200.000. Gerekli ruh gücü, 200.000. Kalite, zirve. Açıklama, giyildiğinde tamamen görünmez olan güçlü bir pelerin. Temel fiziksel savunmaları %100 artırır. Ruh kralının altındaki yetiştiricilerden gelen tüm fiziksel hasarı etkisiz hale getirir. Antik seviyenin altındaki hazinelerden gelen tüm fiziksel hasarı saptırır. Bu çok iyi bir hazine. Buna sahip olduğum sürece fiziksel saldırılardan korkmama gerek kalmayacak, diye mırıldandı Yuan kendi kendine ve bu görünmez ejderha pelerinini listesinin en başına koydu. Sergilenen bir sonraki hazine tek bir puldu. Antik ejderha pulu. Açıklama, antik dereceli hazineleri dövmek veya rafine etmek için kullanılabilen neredeyse yok edilemez bir malzeme. Sırada Yuan'ın çok iyi bildiği bir yetiştirme tekniği vardı. Ejderhanın bakışı. Açıklama, yüce olan tarafından yaratılmış bir teknik. Tek bir bakış, ölümsüzlerin eğilmesine ve cennetlerin korkudan titremesine neden olur. Ejderha ırkının kraliyet aileleri tarafından kullanılır. Ejderha bakışı mı? Bunu bilmesem muhtemelen seçerdim. Yuan iç çekti. Bir sonraki hazine de bir yetiştirme tekniğiydi. Amansız ejderha 9 cenneti bastırır. Rütbe, antik. Açıklama, yıldızları parçalamak için tek bir yumruk, göklere hükmetmek için bir diğeri. Yumruklarınızla gökleri yok edecek bir saldırı başlatmak için toplam ruhsal enerjinizin yarısını tüketir.
Ne kadar güçlü bir teknik. Bana biraz Feng Yuqiang'ın hareket tekniğini hatırlatıyor. Hazinelerimi kullanamadığım zamanlarda işe yarayabilir, diye mırıldandı Yuan kendi kendine. Daha önce yumruklarını kullanmakla sınırlı kaldığı ve silahlarına sonsuza kadar güvenemeyeceği birçok durumla karşılaşmıştı. Bu yüzden yumruk tekniği öğrenmek gelecekte ona yardımcı olabilir. Odadaki diğer hazineler silahlar ve zırhlardı. Ancak görünmez ejderha peleriniyle karşılaştırıldığında çok etkileyici değillerdi ve Yuan'ın silaha veya zırha ihtiyacı yoktu. Tamam, kararımı verdim. Görünmez ejderha pelerini ve amansız ejderha 9 cenneti bastırır tekniğini kullanacağım. Vitrini açmak için bir ejderha tapınağı hazine anahtarını kullanmak ister misiniz? Evet. Bir ejderha tapınağı hazine anahtarı tüketildi. Görünmez ejderha pelerininin bulunduğu vitrini açtıktan sonra Yuan onu hemen bir pelerin gibi vücuduna giydi. Görünmez ejderha pelerini sayesinde fiziksel savunmanız %100 arttı. Fiziksel savunma, 467.420. Pelerin, Yuan onu giydiği anda ortadan kayboldu, sanki artık yokmuş gibiydi. Ancak Yuan, hazinenin sahibi olarak pelerinin varlığını hala hissedebiliyordu. Yuan pelerinini giydikten sonra ikinci vitrini açmaya gitti. Vitrini açmak için bir ejderha tapınağı hazine anahtarını kullanmak ister misiniz? Evet. Bir ejderha tapınağı hazine anahtarı tüketildi. Yuan, Tanrı bilir ne kadar zamandır vitrinin içinde duran parşömeni aldı ve hemen uzaysal yüzüğünün içine yerleştirdi. Şimdi ne yapmalıyım? Yapabileceğim sınavların sınırına ulaştım, yüce olanın mirasını aldım ve hatta hazine odasına bile gittim. Burada yapacak hiçbir şeyim kalmadı ve burada geçirebileceğim birkaç günüm daha var. Zaman sınırı dolmadan buradan ayrılabilir miyim? Yuan, Ejderha Tapınağı'ndan ayrılmaya çoktan hazırdı ama acele etmiyordu ve hazine odasında hiçbir şeyin eksik olmadığından emin olmak istiyordu. Böylece tekrar etrafına bakınmaya başladı, ejderhanın bakışını aktifleştirerek her köşeyi ve çatlağı aradı. Yuan tatmin olunca yüksek sesle bağırdı, "Yüce olan! Beni duyabiliyor musun? Ejderha Tapınağı'ndan ayrılmak istiyorum." Birkaç dakikalık sessizlikten sonra hazine odasında derin bir ses yankılandı. Emin misin? Bir kere gidersen geri dönemeyeceksin. Evet, eminim. Burada her şeyi yaptım zaten, dedi Yuan. Her şeyi mi? Yuan'ın birkaç metre uzağında havada aniden gri bir bulut belirdi ve sonra bir göze dönüştü. Demek mirasımı aldın. Yüce olan, bunu bir bakışta anlamıştı. Ve hatta burayı yarattığımdan beri açılmayan hazine odasına bile ulaştın.
Fena değil ama beklenmedik de değil. İstersen seni dışarı çıkarabilirim ama gitmeden önce bana bir şey söyle, dedi büyük olan. Ve şöyle devam etti, buradan ayrıldıktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Gerçekten bilmiyorum. Sanırım cennet merdivenine meydan okumaya karar vermeden önce arkadaşlarımla aşağı cenneti biraz daha keşfedeceğim. Anlıyorum. Yüce olan başka bir şey söylemedi ve gözleri aniden derin bir ışıkla parladı. Ne? Yuan farkına bile varmadan Ejderha Tapınağı'nın dışına ışınlanmış ve Ejderha Özü Tapınağı'ndaki ejderha yarına geri dönmüştü. Öğrenci Yuan. Şaşkın bir ses ona seslendi, arkasını döndü ve onun kim olduğunu anlayınca alçak sesle, "Kidemli Song," diye mırıldandı. Bölüm 420, Ölümsüzler ve Tanrılar arasındaki Göksel Savaş. Nereden çıktın? Bir anlığına irkildim. Song Linger şaşkın bir sesle ona söyledi. Ve devam etti, Ejderha Tapınağı'na ne oldu? Beklediğimden daha erken çıktın. Ben de beklediğimden daha erken bitirdim. Yuan başını salladı. Bu benim için işleri çok daha kolaylaştırıyor. Song Linger, ziteri saklama halkasına koymaya devam etti. Ve sonra devam etti. Neden burada olduğumu bilmelisin, bu yüzden lafı dolandırmayacağım. Seni Göksel Melodisi Akademisi'ne davet etmek için buradayım. Tarikatıma katıl. Üzgünüm ama tarikatınıza katılamıyorum. Yuan, teklifini hemen reddetti. Song Linger, adamın cevabına şaşırmamıştı. Aslında bunu bekliyordu. Derin bir nefes aldıktan sonra ona, tarikatıma katılman için ne yapmam gerekiyor, diye sordu. Yuan, üzgünüm ama aşağı cennette olduğum sürece başka bir mezhebe katılmayı düşünmüyorum ve yakın gelecekte burayı terk etmeyi planlıyorum, dedi. Song Linger, bu sözleri duyduktan sonra içini çekti ve ardından şöyle dedi, anlıyorum. Ancak konuşmasının ortasında aniden durdu ve gözlerini ona dikti. Sen neden bir ruh büyük ustasının aurasını yayıyorsun? Song Linger, Long Yun ve diğerlerinin bile, ruh büyük ustası olan Yuan'ın yetiştirme üssünü tespit edemedikleri için kaçırdıkları gerçeğini aniden fark etti. Yuan, ruh üstadı olmasına rağmen, gerçekten ona odaklanmadıkları sürece, bir ruh büyük ustasıydı. Şu anda 3. seviye ruh büyük ustasıyım, dedi Yuan, rahat bir sesle, yetiştirme üssünü açıklayarak, sanki kendisi gibi genç bir adamın ruh büyük ustası olması normalmiş gibi bir hava yarattı. 3. seviye ruh üstadı mı? Bu benimkinden tam 2 seviye daha yüksek, diye haykırdı Song Linger. Gizemli diyar senin gelişimini bu kadar etkiledi mi? Girmeden önce sadece 1. seviye ruh üstadıydın. Yuan başını salladı, evet, içerideyken pek çok şey oldu ve bu durum benim gelişimime çok fayda sağladı. Aman tanrım. Ve sen de Ziter yarışmasında sadece bir ruh savaşçısıydın. Bu gidişle, önümüzdeki ay ruh lorduna ulaşacaksın. Dedi Song Linger, onu yanına alma motivasyonunun bin parçaya bölündüğünü hissederek.
Sonuçta, aklı başında olan kim bir ruh büyük üstadından mürit olmasını isteyecek kadar utanmaz olabilir ki? Yuan, Göksel Melodi Akademisi'ne katılırsa, bir mürit olarak değil, tarikat ustası olarak katılacak. Genç efendi. Siz de mi çıktınız? Birkaç metre ötedeki binanın kapısı aniden açıldı ve Feng Yuqiang ile diğerlerinin bir an sonra binadan çıktıkları görüldü. Yuan, İçeride bir hafta kalacağını sanıyordum. Bir şey mi oldu, diye sordu Meishu. Yuan başını iki yana sallayarak, hayır, içeride yapabileceğim her şeyi yaptım ve yapacak başka bir şey olmadığında içeride kalmaya devam edersem, bu sadece zaman kaybı olur, bu yüzden erken ayrılmaya karar verdim, dedi. Bu, Ejderha Özü Tapınağı'ndan ayrılacağın anlamına mı geliyor, diye sordu Xiaohua. Yuan başını salladı, evet, ama hiçbir şey söylemeden gidemem. Yine de tarikat liderine ve diğerlerine haber vermem gerek. Bekle. Ejderha Özü Tapınağı'ndan mı ayrılıyorsunuz, diye sordu Song Linger şaşkın bir sesle. Evet. Gittikten sonra ne yapacaksın? Yükselmeden önce arkadaşlarımla birlikte aşağı cennetleri biraz daha keşfedeceğim, dedi. Bir anlık sessizliğin ardından Song Linger içini çekti, tamam. Seni işe almaya çalışmaktan vazgeçiyorum. Ve devam etti, ancak şimdi sana başka bir teklifim var. Aşağı cennetten ayrılmadan önce, Göksel Melodisi Akademisi'ni en azından bir kez ziyaret edebilir misin? Bunu yapabilirim. Yuan hemen teklifini kabul etti. Ayrıca müziğe odaklanmış bir tarikatın nasıl bir şey olduğuyla da ilgileniyorum. Harika. Gelmeden önce haber ver ki hazırlık yapabileyim. Song Linger cübbesinin içine uzanıp bir yeşim taşı çıkardı ve Yuan'a uzattı. Bu benim iletişim yeşim taşım. Dilersen başka şeyler için de benimle iletişime geçebilirsin, dedi Song Linger. Tamam. Ayrılmadan önce mutlaka Göksel Melodisi Akademisi'ni ziyaret edeceğim. Yuan başını salladı. Söz veriyorum. O zaman görüşürüz, dedi Song Linger uçup gitmeden önce. Song Linger olay yerinden ayrıldıktan sonra Feng Yuqiang, Yuan'a dönüp baktı ve ona sordu, Ejderha Tapınağı'nda iyi bir şey elde ettin mi? Yuan başını salladı, sana her şeyi anlatacağım ama önce oturalım. Long Yikun'un geride bıraktığı binaya doğru ilerlediler. Hepsi oturduktan sonra Yuan, Ejderha Tapınağı'ndaki deneyimini hatırlamaya başladı. Elde ettiği paha biçilmez hazineler onları şaşırtsa da, gölge diyarı ve içindeki sürgün edilmiş ölümsüzler onları daha çok şaşırtıyordu. İlkel çağdan gelen ölümsüzler. Bu gerçekten çok uzun zaman önceydi, gerçekten çok uzun zaman önceydi, dedi Feng Yuqiang. Ne kadar zamandan bahsediyoruz? Birkaç yüz bin yıldan mı, diye sordu Yuan. Feng Yuqiang kıkırdadı ve daha çok birkaç yüz milyon yıl öncesine benziyor, dedi. Ne? Bu kadar uzun mu? Yuan bunu öğrenince çok şaşırdı. Bu, sürgüne gönderilen ölümsüzlerin en azından birkaç yüz milyon yıldır o cehennemde yaşadıkları anlamına mı geliyordu?
Onlara olan acıması daha da artıyordu. Göksel İmparator hakkında söylediklerine gelince. Gerçekten de geçmişte yaşandı. Adı ölümsüzler ve tanrılar arasındaki göksel savaştı ve 9 cennette gerçekleşen ilk büyük çaplı savaşlardan biriydi. Bu savaşta on binlerce ölümsüz ve birçok tanrı yok oldu. Yine de çok uzun zaman önce yaşandığı için, az önce söylediklerim dışında pek bir şey bilmiyorum, dedi Feng Yuxiang. Güvenilir olup olmadıklarına gelince. İkisini de tanımadığım için sana bunu söyleyemem. Eteral Ölümsüz Peri ve Ölümsüz Manastır'ın tarikat lideri. Daha önce hiç duymamıştım ama üst cennetlere gidersen onlar hakkında daha fazla bilgi bulabilirsin.